Turuncu zemin üzerine dalga ve üzerinde iki nokta bulunan soyutlanmış yan yana insan figürü içeren beyaz STGM logosu. Sol üst köşede mavi zemin üzerine daire şeklinde 12 sarı yıldızlı Avrupa Birliği logosu. Sağ üst köşede dalga ve noktalardan oluşan beyaz STGM logosu var. Siyah pantolon, gri ceket içine beyaz tişört giymiş, uzun, koyu renkli, kıvırcık saçlı bir kadın gri duvar önünde yüksek bir sandalye üzerinde oturuyor.
Sivil toplum örgütleri olarak pek çok farklı etkinlik düzenliyor, farklı buluşmalarda bir araya geliyoruz. Biz buluşmalarımızı herkesin kapsandığı ve gözetildiği eşit alanlar olarak planlamaya çalışıyoruz. Etkinliklerimize katılan kişilerden de bize destek olmalarını bekliyoruz. Biz etkinliklerimize gelen herkesin rahat ve eşit hissetmesi için toplumsal cinsiyet eşitliğini odağımıza alıyor ve bunun sağlanması için katılımcılarımızdan da destek istiyoruz. Etkinliğe katılımınızla ilgili gerekli önlemleri alabilmemiz için toplumsal cinsiyet temelli ihtiyaçlarınızı bizimle paylaşmanızı ve bu konudaki taleplerinizi bize iletmenizi, toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı, ayrımcı ve nefret içermeyen bir dil kullanmanızı, herkesin güvende ve rahat hissetmesi için kişisel ve bedensel sınırları, söz hakkını ihlal edebilecek davranışlarda bulunmamanızı, beyan edilen cinsiyet kimliği ve ismi esas almanızı, bizimle paylaşacağınız her türlü çalışmanın amacını, içeriğini, yöntemini ve materyallerini toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifiyle gözden geçirmenizi, etkinliğe dair toplumsal cinsiyet odaklı geri bildirimleri bizimle paylaşmanızı bekliyoruz. Etkinliklerimiz sırasında toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili sormak istediğiniz bir durum olursa bizimle iletişime geçmekten lütfen çekinmeyin. Sizin desteğiniz olmadan eşit bir buluşma gerçekleştiremeyiz. Herkesin kapsandığı ve gözetildiği bir etkinlik için siz de yanımızda olun.
Bu video Avrupa Birliği'nin desteğiyle hazırlanmıştır. İçerik tamamıyla Sivil Toplum Geliştirme Merkezi Derneği sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir.